Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. 5. bölüm. Baş yapamam ki. Ben de domuz binlikçisi olmadığı için yok, olmuyor. Ben bu desteği kullanmayacağım ki artık. Ben başka bir desteği seviyorum. Bu olmaz. Ben bunu sevmiyorum. Bak, her ihtimale karşı bir ne diyor Valkür. Çünkü önemli bir karakterden biri. Bunu geliştirsem mi? Bakayım. İlk param fazla. Ben iskelet ordusunu alacağım. Paramı hiçbir yere harcamayacağım arkadaşlar. Bir savaş yapacağız şimdi. İnşallah yenilmem. Çünkü ben 3. arenaya bir türlü geçemedim arkadaşlar. 4. arenaya gelemedim. Oğlum ya, közlendirdim. Oğlum ya, şey mi var şimdi? Şurada gözükmüyor. Aa, kazandık. Sıçmadık. Kazandık. Ne? Beğendim bu sesi. Türkiye'nin hoşuna giden ilk ses. O ses Türkiye. <laughs> Nasıl bir oyunculuk yaptım ya. Ya oraya gitme. Lan gitme dedik. Ya gitti ya. Olsun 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 olsun. Ben o kuleye alacağım ulan. Bundan senden mi korkacağım? Ama korkabilirim. Ay. Çok kötü. <laughs> Falan yani. Ha, sıçtık. Ne sıçma sıçtın oğlum? Arkadaşlar biraz küfürlü geçti. Z X Zayıflayacak adam şimdi beni. Vallahi dur, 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 dur. Vallahi demişim. Pek kalır lan. Almadı. Gerizekalı pek. Uy, hızlandı hızlandı hızlandı. Uç.
Hadi. Türkiye'nin Hadi lan. Koş oğlum koş. Oh be, iyi ki de oraya gittim. Lan. Oğlum. Ya aman yenildik arkadaşlar ya. Bu ne iştir ya. Le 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 yapacağım şimdi sen. Yenildik arkadaşlar ama iki yıldızlı aldık. İyi. Birazdan da kötü arkadaşlar. İnşallah 3 yıldız alabiliriz. Değil mi siz arkadaşlar? Ben Barbarça'nın çok kötü oynuyorum. Çünkü benden güçlüleri burada çok var. Lan öyle mi başlanır lan? Siz şimdi benim taktiğime bakın. One one. Win win. Sesini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bir... Oh, yeah. Oğlum ya ne kadar kötüymüş ya bu iş. Bu cüret. Sevmedim ben bu işi gerçekten. Türkiye'nin hoşuna giden bir ses. Adamı yeneceğim şimdi. Görürsünüz arkadaşlar. Tabii de iskelet koymazsa. O şimdi patlayacak. Her şeyimiz gidecek ya aman. Sevmedim ben bu işi. Ha, kazandık. Ya, bir maçı kazandık. Adam daha 3 yıldız bile alamamış. Ya önümüze böyle güçsüzleri çıkarsa tabii. Hadi be. Yıldız daha alırsam. Ben nereden göndermiştim? Tabii buradan. Aa, olmadı. Dur, aklıma bir şey geldi. Oha adamda öfke varmış. Oha arkadaşlar. Adamda ne ara buldun lan öfkeyi? Ne ara buldun oğlum? Tamam sen de ben mi?
Allah belanı. Ha, aklıma bir şey geldi. Şimdi biz orayı alırsak ta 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 tam. Tabii ilk önce atmasa dedim. Lan. Lan. Kazandık. Kazandık bu arada inşallah. Dar dar dar. Dın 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 dın. My name is Allah sıçtı. Adam da dondurma olsaydı. Dondurma mı? Beğendim tadı. Hayatta en çok sevdiğim dondurma. Ölecektim arkadaşlar. Ferrana Iza. Yes. Ha, bu ne ya? Oo, 31 tane. Lan. Roketi çok seviyorum. Gerçekten de çok seviyorum. Dur senin canın. Oo, taş kulesi olsun. Ya 280 ama alırım. Alırım bir daha. Dur sana bir bakayım. 280. Ben bilgi diyorum. Yanlış mı bastım ki? Roket daha iyi. Ama roket açtık. Arkadaşlar sizinle birlikte bir tane daha kart açıyoruz. Altın mı? Roket 6. <laughs> Çok korktuk. Çok çok. Ben artık kuleciyim arkadaşlar. Biz oraya alacağız. Belli bak. Sen bana onu gönderiyorsun ha? Oh, you. 4 5 6.
Şuraya bir tane ejder koydum şimdi. Hı, ne oldu? Bahçe korkak kedi. Aman öldük arkadaşlar. Öldük. Ben ne dersem olacak. Tabii ki de sizin de olur. Çünkü patla lan, patla lan, patla patla. Ha, çok kötü bir yerde patladı arkadaşlar. My name is Abi. Şuraya bir şimdi roketten. Oh be. Arkadaşlar, bugün Ramazan. En sevdiğim günlerden biri. Çünkü herkes bir arada şey yapıyoruz. İftara kalkıyoruz. Tabii arkadaşlar, ben de oruç tutuyorum. Çünkü ben de büyüdüm artık. Yaşım 9. Çok da büyük bir sayı değil tabii arkadaşlar. 20 yaşında olsaydım. Annem diyor ki sen 20 yaşı dolmazsan oruç tutamazsın. Niye? Ya ben bu şeyi çok sevdim, barbarları be. Oyunda en sevdiğim berabere berabere. Kalır kalır berabere. Ben ne diyorsam alır. Berabere kalmaz. Çünkü çok itici bir maç arkadaşlar. Çok cool. Ne gülüyorsun lan? Vay be diyelim. Tabii baş yapalım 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 yap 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 yap. Ben buradan hangi kartı yükseltsem? Bu arada arkadaşlar bakın. 1 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2, şu ikisi hariç hepsi destansı. Bir de ama şunun bir ikilisi var. O yüzden bu güzel bir kart demek oluyor benim için arkadaşlar. Harcasak mı?
Harcıyorum arkadaşlar. Harcamayacağım. Parama yazık. Ben neye yükselsem, neye yükselsem. Topu sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü hiç işime yaramıyor artık. Bana bir tane şey gelse prenses şaşacağım arkadaşlar. Eminle şaş. Dur arkadaşlar, size bugün şeyi göstereceğim. Bakın burada top, barbar, roket, barbar kulübesi. Mesela öfke, SX yayı, Pekka'nın önünde bu çıkıyor, bu çıkıyor, bu çıkıyor, bu çıkıyor. Şurayı göremediğimiz için arkadaşlar. Allah karışma. Oğlum ya, buraya kim girmiş de yapmış? Bence arkadaşlar bu sandık büyülü sandıktan, dev sandık büyülü sandıktan daha iyi. Dev sandık. Ya ben bu şeyi çok seviyordum arkadaşlar. İçinde güzel şeyler çıkıyordu ama en çok şu şeyi seviyorum. Taç sandığını. Tabii bunu da sevebilirim. Ama en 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 çok bunu seviyorum. Bakın arkadaşlar, kaç tane kart, kaç tane paramızı veriyor arkadaşlar. Ben o parayla şunu yükseltirim. Hepsini yükseltirim. Yani yükseltebilirim yükselttiğim kadar. Niye vereyim? Niye verdim? İnşallah güzel şeyler çıkar parama de. Ya yine PK'yı ne yapacağım ya aman. Kızdım. Kaan kızdım. Şimdi bir çıkalım. Arkadaşlar, videoyu sonlandırmam gerekiyor. Bay bay.